Şimdi tabii beni dinlerken zihninizde canlandırın, bir film izler gibi. Gencin biri camiye girmek istiyor. Daha doğrusu o genç şeytanlar fakültesinden tam çıkacakken bir dilek ve şikayet kutusunun yanında bir şeytan nöbet beklerken görüyor. Yanına yaklaşıyor. E, kimsin sen diyor. Ben diyor e, dilek ve şikayet e, kutusundan sorumlu bir şeytanım diyor. Peki ne işin var burada diyor. İşte insanlar dilek ve şikayetleri kutuya atarlar diyor. Peki sonra ne olur diyor. İşte bizim büyük reislerimiz var diyor. Onlar gelir istişare yaparlar. E, o şikayetlere cevaplar verirler. Hmm diyor. Genç kendince o şeytana davet edecek. Ya iblis kimdir bilir misin diyor. O şeytan iç aleminde şunları düş konuşuyor. Dur diyor, şu genci burada oyalayayım, bari ikindi vaktini geçirmiş olayım diyor. Ya ben bilmiyorum ki o kim diyor, bana anlatır mısın diyor. Genç de şeytanı cahil zannediyor, ona iblisi anlatıyor. Daha sonra peki cehennemi hiç duydun mu diyor. Söylüyorlar ama bilmiyorum nasıl bir yer, anlatır mısın diyor. Tabii diyor, ki cehennemi anlatıyor. Aslında burada biz okuyucuyu anlatmaya çalışıyoruz şeytan üzerinden. Onu da anlatıyor detaylı bir şekilde. Tam esnada ezan okunuyor. Eyvah diyor, ikindi kaçtı diyor. Oradan tam çıkacakken şeytan ona bağırıyor. Sözde de davetçisin diyor. Bir kahkaha atıyor. Aman Allah'ım diyor, o şeytan beni kandırdı diyor. Hemen özür dilemem lazım diyor Allah'tan diyor. Doğru mescide gidiyor. Güzel bir özür dilerken oturuyor ve e, şu insanlara bir bakayım diyor. Vatandaşın biri geliyor. İşte namaz kılacak. Kafasını secdeye korkumaz geri kaldırıyor. Yani sub diyor, Subhan Rabbil Ala diyemeden geri kaldırıyor. Böyle hızlı hızlı namaz kıldırıyor. Tam o kişi camiden çıkacakken o kişinin şeytanı gencin yanına geliyor. Bak gördün mü diyor, senin hemşerini ne hale getirdim ben diyor. Yani namazını ne hale getirdim diyor. Peki nasıl becerdin bunu diyor. Diyor ki biz diyor insanların diyor önce nafilelerini alırız diyor. Sonra sünnetlerini alırız diyor. Sonra farzlara göz koyarız diyor. Daha sonra yavaş yavaş farzlardan alırız diyor. Onu e, farzsız bir hale getiririz diyor. Peki şu an hangi aşamada bu? Şu an nafilelerini aldım, sünnetlerini aldım, şimdi farzlarını almaya çalışıyorum diyor. Peki alelacele bu nereye gidiyor diyor. Diyor ki bu diyor borcu olan bir insan diyor. Ben diyor bu anı bekledim diyor. Ona üç teklif ettim. Faiz al, tefeciye git, yalan söyle. Şimdi onlardan birine karar verecek bu diyor.
Peki sen ne hale getirmişsin adamı diyor. Sizin ihmal ettiğinizi biz ciddiye alırız diyor şeytan. Oradan şeytan gidiyor. Ve genç düşünüyor. Aman Allah'ım diyor. Neler oluyormuş mescitlerde diyor. Bir bakıyor bir kütüphane var ama camla kaplı kütüphane. Yani şeytandan bahseden, insan düşmanlarına bahseden konular kitapta ama cam arkasında. Yani cemaatle kitap arasında bir cam girmiş. Ve hiç camide kitap okunduğunu ben görmedim. Ne yapayım diyor. En iyisi diyor ben burada e, şeytanın e, özelliklerine bahseden konuları insanlar burada paylaşacağım diyor. Yani artık camilerde ders yapacağım diyor. Alıyor, Fethül Bari alıyor. Orada şeytandan bahseden hadisi tevafuken ki değil. E, onu orada sesli bir şekilde okurken insanlar etrafına toplanıyorlar. Ya diyorlar ya bu şeytan nasıl bir varlık, biz niye göremiyoruz diyor. Tam anlatırken camiden sorumlu şeytan direkt soluğu imam yanında alıyor. İmama diyor ki ya diyor bak genci biri gelmiş burada siyaset konuşuyor. Senin ekmeğinle oynuyor. Bak şikayet ederlerse doğru doğuya gidersin diyor. Ve o imam öfkeli bir şekilde geliyor oraya. Ne yapıyorsunuz burada? E hadis okuyoruz. E tamam da yani vakit doldu çıkmamız gerekir diyor. O imama genç şunu soruyor. Diyor ki hocam bir şey sorabilir miyim diyor. Tabii diyor. Hadis okumak hayır mıdır şer midir diyor. E hayırdır diyor. Peki şeytan hayrı mı tavsiye eder şerri mi? E şerri diyor. Ha, e, ders yapmaya nokta koymak hayır mıdır şer midir diyor. İmam duruyor. Ve imama şu üslupla söylüyor. Hocam diyor, ben biliyorum ki sen hadise karşı değilsin. Ama senin de içinde dolaşan, kan gibi dolaşan damarlarında bir şeytan var diyor. O sana bunu söyletiyor diyor. İşte insanlar kalbe gelen vesveselerin şeytandan olduğunu anlayamıyorlar. Yani o vesveseye kendi imza, kendi iradesiyle imza attığını zannettikleri için e, o fetvayla ya da o amelle irade arasında şeytan gözükmüyor. Gözükmediği için şeytanın bir amel değil ki bu diyor. Şurada şeytan ş harfi bile gözükmüyor. Peki ne yapalım diyor. Hocam diyor ders yapalım diyor. Az önce bak diyor adamın biri geldi şeytan acayip kandırmış onu diyor. Ve vallahi o adam yarın diyecek ya Rabbi bu imam biliyordu bana anlatmadı. Peki ne yapalım? Ders yapın hocam. Her namazdan sonra beş dakika ders yapın. Tamam diyor yarın, yarın yapacağım diyor. Hayır hocam yarın şeytanın sözü. Şimdi diyor. Tamam diyor şimdi yapacağım diyor. Daha sonra işte cemaatle namaz kılınıyor. Diğer vakit diyelim. İşte sevgili cemaati bir beş dakika hadis okumak istiyorum. E, tabii ki ne var ki hocam diyorlar. İmam hadis okurken genç oradan çıkıyor. Ne yapayım diyor. Bir de kabirlere bir gideyim diyor. Kabirlere gidiyor. Kabristana. Bir aile mezarlığına gidiyor. Tabii bu kitapta ölüler konuşuyor. Selam aleyküm diyor. Toprak altında aleyküm selam diye bir cevap geliyor. E, seni tanıyabilir miyim diyor. Tabii diyor, ben e, Müslüman e, zengin bir e, iş adamıyım diyor. Peki nasıl vefat ettin diyor. Vallahi hiç hesap kitabında yoktu diyor. Yani hiç hesabımda yoktu diyor. İşte normal arabama giderken trafikte bir şekilde ölüm meleğiyle tanıştım diyor.
Peki musluk açık mı? Musluk açık mı diyor. Ne musluğu diyor. Hani var ya diyor, kabire girenler üç kanaldan beslenir. Yani defter normalde kapanıyor üç şey dışında. Salih evladın duası, sadaka-i cariye devam eden ilim. Evlattan bir şeyler geliyor mu diyor. Maalesef diyor. E neden diyor, sen Müslüman bir babasın. Ya diyor çocuğum geliyor buraya diyor. Tam bana dua edecek. Yukarıda bir şeytan var. Araya bir giriyor diyor. Çocuğumun duasını saptırtıyor diyor. Ne diyor çocuğu? Tam buraya geliyor. Şeytan ona diyor ki ya babana Yasin okuttur diyor. Buraya gelmiş diyor iki üç tane kişi diyor. Okumasını bilmeyen kişilere diyor. Yasin okutturuyor. Bana hiçbir şey gelmiyor diyor. Aman Allah'ım diyor. Müslüman bir babanın bidatçı bir çocuğu diyor. Oradan tam çıkacakken o baba o gence diyor ki ya senden bir ricam var diyor. Nedir o diyor. Şu kabrimin başına dikilen ağaçta şu ipliği sök diyor. Bu iplik ne ipliği diyor? İşte dilek istek iplikleri diyor. <clears throat> Kim bağladı diyor? Maalesef oğlum diyor. Neyse ipliği söküyor, tam oradan çıkacakken kabristanın giriş kapısında kabristandan sorumlu bir şeytan var. <clears throat> Aman Allah'ım yine mi sen diyor. E biz her yerdeyiz diyor. Ona şunu söylüyor. Diyor ki ya diyor Müslüman bir babanın evladını sen ne hale getirmişsin diyor. Kardeşler inanın bunu gece bir buçuk iki gibi yazıyordum. O an öyle bir söz aklıma geldi ki aman Allah'ım dedim. O şeytan şunu söylüyor. Diyor ki ya biz Nuh'un diyor aleyhisselam çocuğuna acımadık diyor. Onun çocuğuna mı acıyacağız diyor. Vallahi bu sözü yazdıktan sonra anladım ki şeytanda sıfır merhamet var. Acımasız bir yaratık. Kimsenin gözyaşına bakmayan bir yaratık. Said sen istediğin buydu. Allah razı olsun.
Hocam bir yanlışı tasdik edelim. Bizim yanlışımız.
Tabii.
O söylediğiniz söz Muhammed İbni Sirin'in sözü. İnne hazel ilme dinun fenzuri ila ammen te'huzune dinekum. Diğeri Abdullah İbni Mübarek'in sözü.
Tamam, teşekkür ederim.
Levlel
İmam Malik de söylüyor aynı sözü.
Ben İmam Malik olarak hafızamda yanlış söylememek için söylüyorum.
isnadu lekâlu men şâ mâ şâ. Yanlış bizdeydi yani. Barakallahu fi.
Hayakallah.